Ne demek tehmilül kelli? İlahiyatçı hocalarımız bilir. Güçsüzü yüklenen, kendi işini kendisi yapamayan insanlara muhtaç olan aciz kimselerin ihtiyacını karşılamak, kendi kendine yeterli olmayan, yani bakıma muhtaç insanların dertleriyle hemhal olmak, onların ihtiyacını karşılamak. Tehmilül kelli, güçsüz insanın hamallığını yapmak. Hazreti Hatice validemizin peygamberimize vermiş olduğu sosyal sıfatlardan bir tanesi bu. Yani daha Kur'an ayetleri inmemiş. Ve buna rağmen Peygamberimiz toplum içinde en güçsüz insanlarla en yakından ilgilenmiş olacak ki peygamberlik makamına hak ettiğini bu sosyal vasıflar üzerinden Peygamberimizin eşi ona adeta teyitte bulunuyor. Ve devam ediyor. Fakire sen verirsin, kimsenin kazandıramayacağını kazandırırsın, misafirleri ağırlarsın, hak yolunda ortaya çıkan olaylar da halka ve hakkının yanında her zaman yer alırsın. İşte Peygamberimizin daha peygamberlik dönemi başlamadan önceki vasfı bütünüyle sosyal, sosyal lider, sosyal pedagog, sosyal muallim. Yani toplumun en gariban insanlarına en fazla hizmet eden insan bu anlamda sosyal lider olabileceği gibi Cenab-ı Hakk'ın da en sevdiği kullar arasına girme şerefine nail oluyor. Nitekim Peygamberimiz bakıma muhtaç kimselerin sorumluluğu bize aittir demesi suretiyle sosyal devletin en temel ilkesini de söylemiş bulunmaktadır. Bugün Türkiye'de bakıma muhtaçlara yönelik olarak henüz evde bakım hizmetleri sistemi oluşturulmuş değil. Yıl 2012, 2005 yılında Özürler Kanunu çıktı. Bütün belediyelere ve yerel yönetimlere. Özürlülerin engelleri aşabilecek nitelikte özürlü dostu fiziki ve mimari yapılanmanın oluşturulması yönünde 7 yıl süre tanındı. 7 yıl süresi bu sene tamamlandı. Sokaklarımıza bakıyoruz. Belediyenin yapmış olduğu fiziki yapılara bakıyoruz. Devletin yapmış olduğu fiziki mimari eserlere bakıyoruz. Hastanelerimize bakıyoruz. Maalesef devletin dahi kendine koymuş olduğu o 7 yıllık süre içindeki engelleri ortadan kaldıramamış. Neden?
Çünkü özürlü bilinci ancak kağıt üzerinde algılanmış, toplumsal zihniyet kamusal alanda henüz oluşmamış. Oluşmadığından dolayı da toplum olarak da maalesef bizlerden farklı olduğundan dolayı, bedenen güçsüz olduğundan dolayı özürlü insanlarımıza engelli gözüyle bakıyoruz ve onlara eve hapsediyoruz. Nice olaylar halen görüyor ve yaşıyoruz ve üzülüyoruz. Müslüman bir toplumda, Kur'an ve sünnete iman etmiş bir Müslüman toplumda nasıl olur da özürlülere düşman gözüyle bakabiliriz? Nasıl olur da özürlü dostu bir toplum oluşturamayız? Düşüncesiyle Özürler Kanunu'nu çıkarttık. Fakat Özürler Kanunu'nda içeriğine baktığımız takdirde daha çok maddi içeriklidir. Yani özürlülerin sosyal güvenliğini nasıl temin edebiliriz? Evet, buna da ihtiyaç vardır. Çalışma gücünü elde edememiş, iş gücü niteliği taşıyamayan özürlülerimize 1977 yılında 2022 sayılı kanunla 3 simit parası alabilecek kadar sosyal güvenlik hakkı vermişiz. Yani yoksulluk böyle mi önlenir? Ama diyeceksiniz ki o yıllarda devletin ekonomik gücü ancak bu kadar yetiyor idi. 2005 yılında 2022 sayılı kanunda özürlülere tanınan maddi güvence hakları özürlülük derecesine göre 2 ve 3 mislisi artırılmıştır. Bu güzel bir gelişmedir. Yeterli mi? Değil elbette. Ayrıca özürlü istihdamın artırılması yönünde hem devlet hem de özel sektöre pozitif ayrımcılık ilkesi gereği %3 ve 4 kontenjan tanınmış. Bu vesileyle özürlülerimizin gerek özel sektörde gerek kamu sektöründe istihdam edilebilirliği sağlanmış. Bu yeterli mi? Elbette yeterli değil. Çünkü çalıştırılan özürlülerin sayısına bakıyoruz ve çalışmak isteyen özürlü iş gücü sayısına bakıyoruz. Arasında dağlar kadar fark var. Maddi açıdan daha neler yapmışız? 2005 tarihli Özürler Kanunu'nda ilk kez hareket edemeyen, yatağa bağımlı olan ve başkalarının fiziki, maddi desteği olmaksızın hayatını idame ettiremeyecek özürlüleri de sosyal güvenlik kapsamına almışız. Ve bugün bu kanun sayesinde 350 binden fazla bakıma muhtaç özürlü ve aile fertlerine her ay Asgari ücret üzerinden bakım ödeneği verilmektedir. Bu da güzel bir gelişme. Ve bu anlayış tamamen Peygamberimizin tavsiye etmiş olduğu bir anlayıştır. Ne diyor Peygamberimiz? Bakıma muhtaç kimselerin sorumluluğu bize, yani sosyal devlete aittir. Ancak birçok eksiğimiz daha var. O da nedir? Evde bakım hizmetlerinin yeterince yapılamaması. Dolayısıyla sadece bakım ödeneğine bağlı hizmet anlayışı yeterli değil. Eksik olan nedir? Evde bakıcı anlamında hizmetleri ifa eden insanlara bakım külfetini hafifletecek harici bakım desteğine ihtiyacımız var. Şu anda hükümet bakım sigortası üzerinde çalışmakta ve bu vesileyle yoksulluk şartı aranmaksızın kim bakıma muhtaç ise onun evine bakım hizmeti götürülmesi yönünde kapsamlı bir bakım güvence sisteminin geliştirilmesi noktasında çalışmalar yapılmaktadır. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar gayet güzel gelişme ama şunu da ifade etmek lazım. 2012 yılındayız. 62 yıldan beri sosyal devletiz. Yani 50 yıldan beri. Şimdiye kadar neredeydi sosyal devlet? Şimdiye kadar özürlü dostu sosyal politika konseptini niçin geliştiremediniz? Ve niçin hep maddi güvence üzerinde siz sosyal politikalarınızı endeksleyerek geliştirdiniz? Bir başka ifadeyle birçok özürlü vatandaşımızın sosyal güvenlik hakkı olduğu halde manevi açıdan, kader açısından, sağlık açısından, geleceğe bakış açısından öyle zor cevaplandırılması gereken konularla iç içedir ki bunlar sosyal politikalarla çözümlenmesi mümkün değildir. Burada açıkça söyleyeyim, Kur'an ve sünnet çerçevesinde ahiret ve kader perspektifinde açılımlara ihtiyacımız var. Aksi takdirde ben niçin özürlü olarak dünyaya geldim? Niçin Cenab-ı Hak bunu bana layık gördü? Demek suretiyle binlerce özürlü vatandaşımız isyan noktasına gelecek, huzursuz ve hayatından memnun olmayacak, intiharı sadece düşünmeyecek, bunu teşebbüs de edebilecek. Ben de diyorum ki ey özürlü kardeşlerim, özürlü olmanızın zahiri boyutuyla birçok dezavantajları var. Nitekim pozitivist ve materyalist sosyologlar size ne demiş biliyor musunuz? Dezavantajlı insanlar. Dezavantajlı Türkçe, Kürtçe bir tabir değil.
Disadvantage'den geliyor. Yani bunlar talihsiz, şanssız, kadersiz, boynu bükük insanlardır. Peki Peygamberimizin etrafında dezavantajlı demiyorum. Hatta engelli bile demiyorum. Çünkü özürlüyle engelli ben ayırt ediyorum. Siz bir insanın öz hakkını elinden alırsanız, dini inancı gereği ibadet etme hakkını elinden alırsanız, siyahidir diye, zencidir diye, özürlüdür diye emek piyasasında çalıştırma imkanı elinden alırsanız, evlendirmeyi ona fazla görürseniz, horlarsanız, kadındır diye dışlarsanız, özürlü doğacaktır diye kürtaj yaparsanız, bütün bu insanlar engellidir. Dolayısıyla engelli kavramı toplumun olumsuz bakışından kaynaklanan bir kavramdır. Ama özürlülük ayrı bir kavram. Hukuki boyutuyla özürlü insanlar mazur görülmesi gereken insanlardır. Mazeretlidirler. Dolayısıyla sosyal hukuk sistemi içinde özel hak sahibi olmaları gerekiyor. 2010 yılında biz anayasamızı değiştirdik müsbet anlamda. 2010 yılına kadar gazilerimiz için, şehit ailelerimiz için, yaşlılarımız için, özürlülerimiz için imtiyaz niteliğinde, yani özel hak ve fazla hak verme niyetiyle yapılan bütün kanun düzenlemeler Anayasa Mahkemesi'nden geri dönüyordu, biliyor muydunuz? Neden? Anayasa Mahkemesi'nde hukukçu olsun olmasın, bir meslektaşım Sakarya Üniversitesi'nden hukukçu olmadığı halde sosyolog kökenli Anayasa Mahkemesi üyesi oldu ama 2010 tarihinden sonra 2010 tarihine kadar özürlülerin lehine yapılan bütün hukuki düzenlemeler Anayasa Mahkemesi'nce eşitliğe aykırıdır diye geri dönüyor idi. Nasıl bir anlayış bu ya? Bu eşitlik ilkesiyle alakası yok. Eşitlikçi, sosyalist anlayışı çerçevesinde bir yaklaşım tarzıdır. Neymiş efendim? Herkese eşit hak verecekmişiz. Özürlülere daha fazla hak vermek eşitliğe aykırıymış. Peki özürlünün fiziki yapısı sağlam insanlar kadar eşit mi? Zeka özürlü, zihinsel özürlü insanlarımız üstün zekalı insanlar kadar aynı zihni kapasitede insanlar mı ki eğitim hayatında başarılı olabiliyorlar? Olamıyorlar. O zaman Ayrımcılık yapmayalım ama onlara imtiyaz, yani daha fazla haklar verelim. Ve bu pozitif ayrımcılık ilkesidir. Avrupa bunu 1960'larda keşfetmiş, sosyal hukuk sistemi içinde dezavantajlı olarak tabir ettiği insanlar için uygulamaya koymuş. Biz bunu ancak 2010 yılında kavrayabilmişiz ve anayasa referandumunda ilk kez özürler lehine, yaşlılar lehine, yoksullar lehine, gazilerin lehine, şehit ailelerinin lehine pozitif ayrımcılık yapacak konuma gelebilmişiz 2010 yılında. Good morning, günaydın derler. Halbuki Peygamberimiz 1400 yıl önce Kur'an'dan ilham alarak ve Kur'an'ın emri mucibesince pozitif ayrımcılık ilkesini bütün engelli olmasınlar diye dezavantajlı dediğimiz bütün özürlü gruplar için getirmiş. İspat mı istiyorsunuz? Bütün dünya ülkelerine ve bütün dünya devlet liderlerine diyorum ki pozitif ayrımcılık ilkesi Kur'an'da geçen bir ilkedir. Ve evrensel bir hak olarak keşke biz Kur'an ve sünneti sosyal hukuk boyutuyla bakıp da buna göre sosyal devletimizi, buna göre anayasamızı, buna göre sosyal politikalarımızı keşke düzenlemiş olsaydık. Bir iki örnek veriyorum. Pozitif ayrımcılık ilkesinin Kur'an ilkesi olduğuna dair. Ve biz bunu 2010 yılında ancak kavrayabilmişiz. Peygamberimizin Kur'an katibi Zeyd bin Sabit, Cebrail aleyhisselam tarafından indirilen vahiyleri Peygamberimizin talimatı üzerine Zeyd bin Sabit kayıt altına alıyor. Peygamberimizin dizinin ağırlaşmasıyla başlıyor hadise. Çünkü Zeyd bin dizi de adeta ezilecek kadar bir ağırlık hissediyor. Anlıyor ki yeni bir ayet iniyor. Ve bunun üzerine Peygamberimiz der ki, ey Zeyd, yaz der. Ayet Nisa suresi 95. ayet. Zeyd yazar Peygamberimizin dediklerini. Müminlerden cihata katılmayıp oturanlarla malları ve canlarıyla Allah yolunda cihat edenler bir değildir.
Tekrarlıyorum. Ayet aynen şu şekilde iniyor. Müminlerden cihada katılıp evinde oturanlarla malları ve canlarıyla Allah yolunda cihad edenler bir değildir, eşit değildir. Allah katında manevi dereceleri farklıdır. Ki cihad edenlerle evde oturanlar arasında. Olacak ki orada körlerin efendisi. Bu tabir caizse bana ait. Hani bir ara bir film vardı, neyin efendisi taklit ediliyor ya, böyle science fiction filmleri. Görme engelli de diyebiliriz, kör de diyebiliriz. Ben bunu asla tahkir anlamında kullanmıyorum. Kör insan görmeyen bir insandır, amadır. Körlerin efendisi Abdullah İbni Mektum. O ayeti duyunca hüzünlenir, üzülür. Neden üzüldüğünü tahmin edebilirsiniz. Çünkü görme özürlüdür ve cihada katılma şansı, imkanı yoktur. Ya Resulallah der Abdullah İbni Mektum, görme özürlü sahabemiz, vallahi der, cihat etmeye imkanım olsa ve gücüm olsa ben evde oturmam, malımla canımla ben de cihat ederdim. Ama fiziken böyle bir imkanım yok. Ne oldu şimdi? Ayrımcılığa tabi tutuldu değil mi? O sevaptan mahrum oldu. Peygamberimiz de hüzünle ona bakar. Ve sonra bu bir sahabedir. Bütün sahabeler Peygamberimizi görme şerefine nail olduklarından dolayı avuçlarını açar açmaz yapmış oldukları dualar Allah katında makbul gören dualardır. Hepsi de tek tek keramet ehlidir. Abdullah İbni Mektum der ki, Ya Rabbi, özrümü, engelimi, mazeretimi beyan eden bir ayet indir. Bu ne demek? Bana pozitif ayrımcılık ilkesine uygun olarak bir imtiyaz ver ki o sevaptan mahrum olmayın. Çünkü fiziken engel olmasaydı ben de katılırdım. Benim de günahım var diyor Cenab-ı Hak. Böyle bir serzenişte bulunuyor. Zeyd bin Sabit'in dizi yine ağırlaşmaya başlıyor. Vahiy adeta revize edilmiyor, takviye ediliyor. Peygamberimiz diyor ki Zeyd,